Öyle mi yapalım, tryhard mı? Bence ikisinin ortasını yapalım ya. <laughs> Ya da Ambessa mı kanka? Bay Big. Bir anda Ambessa mıyız kanka? İlk oyun Bessa'sı. Buldun. Abi selamünaleyküm. Bu yılda da beraberiz nasipse ama sen 4 yıldır hala Master'dan çıkamadın akıyım. Olsun bu oğlum, hayallerimizi satmadık ya kanka. 4 değil bu arada, 5 yıl kanka. Oğuz gelene kadar Aatrox takılırız kanka. Oğuz gelince kafamıza göre takılırız. E-sporcuyken Grandmaster sanki yoktu. Challenger oldum ama çok sene geçti. En az 7 desen 7-8 sene olmuştur kanka. Gençtik o zamanlar, biliyor musun kanka? Dodge gelmesin be, çek çek çek. Anana ha. Poppy. Yayıncı olduktan sonra hiç Challenger falan olmadım yani. Bir tek bu senenin başında bir Grandmaster'a çok yaklaştık. Hatırlayan vardır ilk Kick'e geçtiğimiz zaman. Neyiz? Jayce'e oynadık ya geçen kanka. Ya biz kanka bir Aatrox'la başlayalım. Bak günlerdir LoL oynamıyoruz. Ne olur ne olmaz ya. Koyarım Ali. Jhin de var, Mundo fena. Ya kanka biz bir bunda baş... Oğlum ne oluyor? Ya bir şunu da alalım. Dur kanka şimdi Poppy Moppy de tap ya. Baba öyle bir adamdı ki LoL'de LP'si CS'de namı yürürdü. Falan filan ha kanka. Şimdi Jhin Poppy bottom lane. Lee Sin Jungle Fizz topsa Bomb Plating akarız kanka. Diyorum ben, ne diyorsunuz? Bomb Plating akar, şöyle yapalım. Exhaust bariyer. Ben yani o çocuğuyum diyor adam arkadaşlar. Doran Shield'ımızı alalım. Bomb Plating aldığımıza pişman olduk ama. Jungle'ımızda Nocturne kanka. Biz bu adamı sen kesemeyiz ya. Halsing kim oğlum? Halsing kim kanka? Onun oğlum Halsing gelmiş karşıya. O kim? Halsing kim kanka? Oğlum Helsing kim kanka? Bu arada arkadaşlar gerçekten Ocak ayına aşırı sert bir şekilde başlayacağım. Ya patır kütür yayınlar başlıyor. Oğlum Halsing kim kanka? Ya? Benim taklidim mi yapıyorsunuz? Böyle rastgele bir adam geldi falan. Hani oy Halsing bilmem ne geldi falan. Ha? Oğlum Hansing değil ki adam, Halsing kanka, Halsing. Abi biri adamın da nickini düzgün Digi kim <laughs> koyayım. <laughs> Oğlum Digi kim koyayım? Halsing kim kanka, Halsing? Smack'te. Şimdi bak chatim, size yayın schedule'ımı anlatıyorum. Şimdi yayınlar bu ara kısa ve etkili olacak. Aynı benim dalga gibi. Kısa etkili yayınlar, sezon sıfırlanınca uzun ve etkili yayınlara geçeceğiz, tamam mı? Hazırlanın yani. 3,5-4 saatlik tadında yayınlar. Yeni sezon gelene kadar tık yeni sezonda 3 tane ciha kasacağız. Kanka sen ne salak bir herifsin. Bacısını seviyorum. Helal kanka, çok iyi oynuyorsun. Adam hem exhaust hem bariyer oynuyor. Ne yapacağız? Oğlum bu oyun nasıl oynanıyordu ya?
Oy. Ama işte abi bomb plating'imiz var. Bu hiç hoş değil ya arkadaşlar. Ananı s**eyim seni, sen rahat ol ya. Oğlum Camila bu Ahri bayağı aptala benziyor bu arada. Oğlum dodge'ladım ya. Aa, dodge'lamıştım halbuki. Neyse base atalım. Burada XP'lerini alalım bari de şunun. 2 saattir farmlara vurmuyorum. Adamla aynı CS'imi atmıyorum lan base. Hadi bakayım. Hadi be. Manası yok değil mi? 55 manayla da skill atmıyordur herhalde koydum çocuğu. Koy kanka flash'ı şuna. Kanka koy flash'ı. Bak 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 bak. Ben senin attığın gengi kanka tam özürlüsün biliyor musun? Tam özürlüsün. Oğlum çık mananı. Oğlum Halsing fena oynuyormuş kanka. Ha? Halsing'i fena fena. Kanka niye flash atmadın? Sen flash atsaydın biz o adamı zaten öldürmüştük ki. Özürlü olduğunu yine belli ettim brom. Aa. Bu adam acaba çalıların birinde mi şey oldu ya? Base attı. Neyse flash'ım falan duruyor ya. Bir şey olmaz bence. Dur lan dur dur dur. Kule vursa öldük ha. Adam altı mı olacak? Halsing. Kanka adam exhaust bariyer oynuyor. Ne yapayım ki? Yapacak bir şeyim yok yani. Eclipse mi kassak ya? Battı balık yan gider stili chatim. Dayanın lan geliyorum.
Rampage.
Dayanın lan geliyorum kanka. Aha. Gel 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 gel. Gel gel kanka gel gel gel. Tamam comeback ya. Burayı da patır kütür pushlayalım kanka. Isınıyoruz dur dur chatim. Günlerdir LoL oynamıyoruz ya. Bir eller bir ısınsın yani. Dayan lan geliyorum. Geldim geldim oyna oğlum geldim lan oyna oyna kaçma.
Hadi ona da gidelim. O kuleyi öldü herhalde ya. Aa güzel, o da öldü, nice. Oğlum siz neyin tribine giriyorsunuz chatim bu? Oha Halsing mi gelmiş falan. Ya sanki Faker geldi karşıya. Kim ki kanka? Taşak geçiyorsunuz değil mi benimle? Taşak geçiyorsunuz değil mi? Harbi taşak geçiyorsunuz be. Karşıda Helsing var, efsane maç. Taşak geçiyor olmanız lazım bence. Norveç'in en iyi oyuncusu. Bir MR bot şekli yapmamız lazım ya chatim. Aha. Hadi be. İyi, yine fena vurmadık herife ya. Yine adama bence fena vurmadık chatim. Base mi attı? Çalıda beni bekliyorsa büyük makara çıkar şu an. Adam acaba çalıda beni mi bekliyor kanka? Çok tripteyim şu an. İyi tamam, adam base atmış. Halsing oyunu domine ediyor kanka. Abi Halsing'i izliyordum, bir baktım sen gelmişsin karşısına, yayını açtım senin. <laughs> Ya oğlum belanı. Kanka gerçek misiniz, taşak mı geçiyorsunuz? Ali bir öğrensene kanka, benimle taşak mı geçiyorlar? Ha? Ali bir baksana, benimle taşak mı geçiyorlar kanka? Hani öyle biri var mı yoksa taşak mı? Oğlum gelsenize şurada oynayalım ya. Oğlum aynı taşak geçiyormuş gibi konuşuyorsunuz çünkü. Kanka burada oynamayalım mı ya baylar? Adamların harekete bakayım. Poppy no flash by the way. Bunu satıp şey mi alsak ya? Bizim Halsing mi geldi karşıya? Tamam. <laughs> Oğlum ben zannediyorum ki benimle dalga geçiyorsunuz chatim ya. Abi Kore'den geldi yayında AQ bir haftada çal olma yayınında EU'da. Ha. Anladım kanka, tamam. Bu lavuk ulti bastı mı? Oğlum herkes Faker gibi oynuyor. Bunlar kim kanka böyle? Ya da ben 5-6 gündür LoL oynamıyorum diye bok gibi mi oynuyorum kanka? O da olabilir. Bunlar kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz arkadaşlar? Aha baba şey geliyor tapa kanka, bir ayıkta takılalım da paket olmayalım. MR bot mu bu oyun?
Lee Sin geldi, Lee Sin. Viyan delikanlı. Ben bunları tanıyorum arkadaşlar, sorun yok. Dur dur ısınıyoruz chatim ya, bekleyin. Yallah son anda aldı çocuk buluyor. MR bot mu yapsam ya? MR bot mu armor bot mu chatim? Oynayın oğlum, oynayın oynayın. Ay hey, hey, bu kim bu kim? Yaptığım harekete bak kanka, adam ultiyi koydu base'ye atamadan. Eller var ya nasıl yavaş. Eller yavaşlıktan ölüyor kanka. Halsing gelmiş kanka, go go. Bu kim? Aha öldü oğlum Halsing. Bu muydu kanka Halsing Halsing dediğiniz? Koş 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 Rel, koş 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 koş. Sıkıştır sıkıştır kanka, sıkıştır. Helal buna da. Aha aha. Gel gel. Ölüyorum lan. Ölmedim. VI'n delikanlı. VI. Oğlum Halsing'in yayınını izliyordum. Baktım babak karşıya gelmiş. Yayını açtım chatim. Ben giderim var ya bu canlı o wave'i alırım ha, izle şimdi. <laughs> Oğlum beni ne koparttınız ya kanka. Yazacağım şimdi kanka Google'a. İki tane minyon almak için yürüdüğümüz yola bak kanka.
An ally has been slain.
Yo yo FF dur kanka, FF falan yok. Bekleyin bir elimiz ısınsın. Koparmayın yani beni. Abi arkadaş acil yayına gel dedi. Halsing gelmiş doğru. <laughs> Yarmayın kanka beni ya. Beni yarmayın kanka ya.
Enemy double kill.
Dur lan dur, sigara içiyorum çocuğu. MR bot da var. Şu Fizz'e bir şekil mi yaptık ya? QR mi yapacak çocuğu bize? QR yaparsa da bayılabiliriz ha. Corki delirdi. Bu oyunda FF yok. Bunda bizim olabildiğince elimizi ısıtmamız lazım arkadaşlarım. Pisliği atmamız lazım üstümüzden. Sağ sol sağ sol tık. Dur dur kanka. Biraz Helsinki izleyelim değil mi? FF atmayıp kanka. FF attılar şakası yapamıyor. Karşıda Helsing var diye. Koy kanka şuna Q'yu sen de. Bu kadar kanka işte. Nocturne iti gelsene. Koydum çocuğu. Anam. Kral televizyondan izliyordum, haber geldi. Halsing gelmiş diye hemen yayına geldim. <laughs> Kanka yarmayın ya. Harbi beni yarmayın yani. Teleporta bak benim GG. Helal oğlum, çok iyisiniz.
Kanka halsing halsing halsing. Bu muydu kanka halsing dediğimiz adam?
An ally has been slain.
Corki gel lan, gel gel oynadık Corki. Hadi oğlum. Corki hadi oğlum. Ben base. Oğlum ne oluyor lan? Bu kim? TP atmış. Vur lan. Ha ölsün. Çok iyi. Oğlum bayağı iyi. Acaba bir tane Hex diyor. Hex bence ben biraz daha tanki gideyim chatim. Zaten sıçtık ya bir ince. Şimdi onun geri dönüşü olsun bari bize. Camiden anons geldi. Halsing gelmişti ya abi. Corki oynuyor oynuyor. Biz biraz daha tanki gidelim kanka. Teleport yok bu sefer. Çok iyi.
Has been slain.
Tamam çık kanka.
Has been slain.
Çık kanka. Geldim lan, geldim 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 geldim.
You have slain an enemy.
Bir tane daha gideriz ya. Lan oğlum lan oğlum. Güzel. Ben top wave'e gidiyorum kanka, çık. Girdim girdim. El ısınıyor harbi dedim ama ben size kanka. El ısınıyor diye. Kanka biraz bırakın da olsun yani böyle yamukluklar yumukluklar. 5-6 gündür LoL oynamıyor oğlum bu abiniz. Şu an 3. oyunda ben direkt tekrar taşıma şekli başlar yani bir anda. Özlemişim ama ya. Bir GP mi oynasak kanka salaktan ya? Çar oturdu ama Halsing'in kucağına oturdu. Halsing aslında Fatih abiymiş. Tamam kanka, nerede benim siteram? Dur! Allah affetsin. Tamam abartmayın. Harbi abartmayın yani. Chill bir tanki bir item daha mesela ne olur? Spirit Visage Randuin miyiz ya? Spirit Visage Randuin şekli mi yapsak? İyice tank chatim. 0 damage. Yine Allah affetsin. Nice Q bro. 9x. Fight mi istiyorlar? Kanka niye kaçıyorsun? Oğlum niye kaçıyorsun? Niye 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 niye?
Bey senin ben ananı bacını. Oyna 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 oyna.
Killing spree.
Gel lan buraya çocuğu.
Your turret has been destroyed.
Dur bakayım, geldim geldim geldim.
An ally has been slain.
Ananı herif harbi taşıdı ha.
Slain.
Kanka ben kaçıyorum, Allah'a emanet olun.
Enemy triple kill. Down.
<laughs> Oğlum adam 4 kişiyi Lee Sin ultisi attı ha kanka. Spirit Visage'a emin miyiz chatim? Bana bunu söyleyin. Cooldown olmayacak ama kanka ya. Bu kaç veriyor ki? %10 da çok az. Damage atmaz yani. Kanka bizimkilerin aptallık ki. Niye kaçıyoruz ki oğlum? Ahri zaten tapta. Rel geriye W atmasa direkt adamlara da alsak daha iyi yani. Alacağım alacağım, dur dur. Ne oluyor? Geldim geldim kanka geldim. Bitti GGVP. GGVP kanka. Ya tamam kanka, sen de sürekli aynı hareketi yapıp durma. <laughs> Bu ama bu harbi bu adam baron. Oğlum sen ne yapıyorsun oğlum orada ya? Ne yapıyorsun oğlum orada? Dur, Allah affetsin.
Enemy double kill.
Oynayın kanka, oynayın oynayın. Vur lan vur lan vur lan. Oğlum çocuk harbi oynuyor ama ha kanka. Adam halsing zannetti kendini. Oyunu kaybettiren. Kanka Hwei'nin aptallığına şey olduk ya. Tamam sensin özelsin. Şu Corki'nin hatırına bu oyunu kazanmamız lazım kanka. Ben de kanka ilk makara yapıyorlar zannettim de adam harbi biri olabilir yani. No cap. Adam gerçekten birisi olabilir yani chatim. Geldim geldim. Ahri orada base atıyor lan. Oyna kanka kanka oyna kanka oyna. Lee Sin'e Lee Sin'e. Bunun ultisi geldi kesin. E bu muydu kanka? W'ma çekilip öldü herif. Bura baron baron. Burası baron kanka şu an. Ananı çocuk öldü mü lan bizim Corki? Oy. Oy Panky ne? E'si var, E'si var. Tamam al barona devam et. Barona devam et kanka. Barona devam kanka. Barona devam. Barona devam kanka. Barona devam devam. Barona devam kanka, ben kovuyorum bunları.
Executed.
Barona devam kanka.
Lavuk var ya bizi keser ha. Nocturne'un gidip ölüşü görüyor musun?
Has been slain.
Tık W bende bırak. Tamam. Adamlarda çok item var kanka. Bizde item yok. Ben var ya çapulcu gibi geziyorum şu an oyunda. Tamam, benim Secret Visage bitti kanka. Bunun yanına bizim bir item düşünmemiz lazım. Hiçbir şey olmaz kanka. Boş yapıyor ya. Go go kanka go kanka go go kanka go.
You
O adam da işte bizi öldürecek göt yok ki kanka.
enemy double kill.
Çıkın çıkın. Çıkın çıkın. Önünü önünü. Görüyor musunuz beni? Tamam no fe. Cine kanka cine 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 cine. O adam da yakalanmaz kanka ya. Flash atsam ona var mı kanka? Rel güveniyorum sana. Rel hadi oğlum. Tamam. No fe. Kule gitti. Kız zor şu an ya buraya gitmek. Gitmemem lazım. Öleceğim gibi hissediyorum. Neyse flash'ımız falan var ya. Ananı bacını iki tane kanonu da kaçırdım. Tam bir özürlüyüm ya. Bra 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 bra. Lol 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 lol. Çok iyi çok iyi çok iyi. Lol çok iyi çok iyi çok iyi. Lol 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 lol. Hey hey hey.
An enemy has been slain.
Geldim kanka. Rel geldim bro. Rel geldim. İyisin kanka. Tamam çık. Bana yardım edin kanka. Bu kim? Kanka adam harbi Helsing. Lol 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 lol. Lol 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 lol. 9xGG. Pire pare drake. Lol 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 lol. Eskiden yoktu evimde malzeme. Kardi bilmiyorum diyor. İğrenç bir item seçimi olabilir yani. Lol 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 lol. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Lol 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 lol. Geliyorum. Tam adamın gası gitti. That's fine though. Hey hey teleport geldi Fizo. Siz base atmayacak mısınız kanka? Drake'i verdik mi? Bu ne yapıyor kanka?
Hadi hadi sikin. Sikiş sikiş Rel. Bu kadar kanka Panky'ye. Ya Panky de tecrübedir ama kanka Halsing Malsing. Babayı biliyorsunuz yani tribe girdi kanka. Drake'i alacağız guys. Care. Lol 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 lol. En iyi oyun. GGVP 9X. Baron Nashor var kanka. Baron Nashor mu takılsak? O ne yapıyor? O ne yapıyor kanka? O ne yapıyor? Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? O kim oğlum? O kim oğlum? Korki kim oğluma verdim alttan W. Bir de Baron mu takılsak ya arkadaşlar? Tık bende kanka, devam et enayi seni. Bunları da mı alsak? Oğuz hazır mı? Kanka Oğuz kim oğlum bu, tanıyor musun sen? Dünyanın en iyi Lee Sin'iymiş. Bizim chat öyle diyor. Lol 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 lol. Bak çocuk Türkmüş kanka. Tık W koyayım. Of, W'nün klaslığını kesiyor musun? Lol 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 lol. Lol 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 lol. Çok iyi çok iyi, en iyi oyun. Lol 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 lol. Lol. Şimdi. Koyayım Uğur ya. Lol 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 lol. Go go mid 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 mid. Dedim ama ısınınca atar diye Uğur abimiz. Baron'la girmeyelim kanka. Helsing sana baron vermez yani. Panky'yi boğdum oğlum. İkinci ayın kutlu olsun brom. Panky'yi boğdum oğlum. Helsing Q'su ha kanka. Bir anda baron bait'i mi? Corki sen neyim bro? Bro Corki sen neyim bro? Rahat ol, hop geçtim önüne Corki. Rahat ol kanka. Hiçbir şey olmaz kanka, devam et ya. Oyun biter mi? Rel'in ultisi falan var kanka. Montaj mı çekecek şimdi adamlar bize bir anda? Rel dive miyiz ya kanka? Rel dedin oğlum, çık kanka. Sen neyin tribine girdin? Öldü mü o? Tamam çıkalım kanka. Ahri'nin ultisi geldi. Çık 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 çık. Bu build'in sonuna da bir tane kanka GA koyduk mu biter yani bu oyun. Aptal turn, sen o baronu çalabilir misin? Aa, blue yapacağım ilk diyorsun, tamam. Aptal turn, sen o baronu çalabilir misin? Aptalın evladı turn, sana şöyle koşup bir vision versem.
İşte Uğur Baba ya baronu bile çaldırttı kanka ya. Klasik yani. Bu muydu kanka Halsing? Adam barona smite atamıyor. <laughs> Abi adamın kalbini kırma. Yo yo, çocuk Türk mü kanka? Ben size inanmıyorum hala. Ben size hala benden taşak geçtiğinizi zannediyorum. Gerçekten benle hala taşak ben bakacağım kanka şimdi altta şey oyun bitsin yazacağım Google'a. Bence duyardım kanka herifi ya. Yayından baktım şimdi smite yokmuş, yoksa kaçırmazdı. Abi adam 9K izleniyor. Cim bir an atladık mı lan şuraya kanka? Ben yazdım anime karakteri çıkıyor abi. Ha arkada şeye tuttum lan. Geliyor geliyor insek geliyor kanka. İnmesek mi ya brom? İki şimdi zın. W basic. Yani baba taşıdı kanka yine oyunu. Devam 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 kanka devam. Bu kim kanka? Bu kim kanka? Bu kim kanka? Bu kadar. Bu kadar kanka. Bu kadar kanka. Rel ve Hive'yi taşıdı. Yok ya direkt ben taşıdım kanka. Yazıyorum şimdi. Helsing Lee Sin. Oğlum yok kanka taşak geçmişsin. Ya ben ha, oyun boyu taşak geçmişsiniz lan. Öyle bir adam yok kanka. Vallahi helal olsun size. Helsing. Oğlum adam en son 4 gün önce açmış şeyi. Var mıymış böyle birisi? Varmış herhalde. Kick'ten var. Tamam ya tamam oğlum varmış da hani öyle büyük bir adam. İyi oynuyormuş da çocuk. İyi oynadı da. Yani öyle biz abarttınız ki kanka siz. Abi Halsing'in yayını izliyordum. Baktım karşıya sen gelmişsin. Senin yayını açtım. Falan hani öyle bir şey yok kanka. Oğuz'um kardeşlerin kralısın. <laughs> Nerede ya benim karcam? Karca 014 Eyüp muydu kanka? Oğuz neydi? Karca 014 Eyüp.